Yüce Rabbim, çok iyi biliyorum ki Ferisiler benden nefret ediyor ve hahamlar beni öldürmekte kararlılar. Senin sadık hizmetkarınım. Lütfen bu sadık hizmetkarının dualarını duy ve bana merhamet et. Onların tuzaklarından beni kurtar ey Yüce Rabbim.
Ey İsa! İsrail'in evlatları sana oyun oynadı. Yüce Allah da onlara oyun oynayacak. O her şeye kadirdir. Şimdi Yüce Rabbin sana sesleniyor ve diyor ki: Ey Meryem'in oğlu! Bu gece seni bu dünyadan alıyorum ve seni kendi katıma yükseltiyorum. Seni öğretilerini inkar edenlerden arındırıyorum. Seni takip ve takdir edenleri de, seni reddeden ve sana üstünlük taslayanları da hesap sormak üzere kıyamet gününe bırakıyorum. İşte o gün onların hangi hususlarda anlaşamadığını sorup yargılayacağım. Artık ayrılma zamanın geldi.
Emrine amadeyim ya Cebrail.
Ve Yüce Allah mucizesini bir kez daha gösterdi. Yahuda'nın bedenini ve konuşmasını Meryem'in oğlu İsa'ya çevirdi.